Merhabalar, ben Oğuz. Bugün herhangi bir animedeki, oyundaki ya da filmdeki karakterin hikayesini anlatmayacağım. Bugün animelerin babası olarak nitelendirilen Hayao Miyazaki'nin hayatıyla karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup paylaşarak ya da katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Hayao Miyazaki kariyeri boyunca o kadar güzel animasyon filmler yaptı ki I M D B'de en iyi animasyon filmleri listesinde birden fazla filmi var. Bütün filmlerine değinemeyecek olsam da benim sevdiğim ve popüler olan filmleri hakkında konuşacağım ama öncelikle hayatından bahsedelim. Hayao Miyazaki beş Ocak bin dokuz yüz kırk bir yılında Tokyo'da doğdu. Babası savaş uçakları için parça üreten bir şirkette çalışıyordu. Kendisiyle beraber dört kardeşlerdi. Annesi ise omurilik veremi hastalığı nedeniyle bin dokuz yüz kırk yedi ve bin dokuz yüz elli beş yılları arasında sekiz yıllık süreçte hasta yattı. Toyotama Lisesi'ndeki üçüncü senesinde dünyanın ilk renkli uzun metrajlı animasyon filmini izledi. Bu filmi izledikten sonra animasyona ilgi duymaya başladı. Film onun hayatının dönüm noktası oldu. Bana göre anime dünyasının da dönüm noktası oldu. Çünkü bu filmi izledikten sonra animasyona ilgi duymaya başladı ve o andan itibaren çizgi roman çizeri olmaya karar verdi. bin dokuz yüz altmış iki yılında üniversiteye başladı. Uluslararası İlişkiler ve Ekonomi okudu. Mezun olduktan sonra Toei Animasyon Şirketi'nde animatör olarak çalışmaya başladı. Bu yıllarda yönetmen olan Isao Takahata ile tanıştı ve beraber şirket sendikasında çalışmaya başladılar. Bu yönetmenle beraber çalışmaya başlaması ona çok büyük bir fırsat sundu. bin dokuz yüz altmış beşte anime yönetmeni olan Otsuka Yasuo ve Isao Takahata çalışmaya başladılar. Yapacakları filmse Güneşin Prensi Horus'tu. Bu dönemde televizyon dünyası çok popülerdi. Uzun soluklu bir animasyon filmi yapmak çok riskli bir işti. Bu işin altından kalkmaları da çok zor olacaktı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında vizyona giren bu filmin yönetmeni olmasa da kilit bir rol oynayan Hayao Miyazaki bu film sayesinde adını duyurmayı başardı. Filmde bir büyücüye karşı ailelerini korumaya çalışan köylülerin maceraları anlatılmıştı. Her ne kadar güzel bir film olsa da başarılı olamadı. Bu dönemde şirketin tarihindeki en az hasılat getiren yapımı oldu ve yönetmen olan Takata'nın bir daha Toei'de film yönetmesine izin verilmedi. Miyazaki bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Çizmeli Kedi adlı kitabın animasyonunda görev aldı. Yapım Moskova Film Festivali'nde ödül kazandı. bin dokuz yüz yetmiş birde Miyazaki ve Takahata ikilisi Toei'den ayrılıp yeni bir animasyon şirketi olan A-Pro ile anlaştı. Burada ikili birçok hikayeyi filme dönüştürmek isteseler de bazı şeylerde başarılı olamadılar ama bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Panda Go Panda isimli yapımı piyasaya sürdüler. Arkadaşıyla beraber sürekli ortak çalışıyordu. Bu şirketten de ayrıldı ve daha sonra Zuiyo Pictures isimli şirkete geçti. Şirkette olan oldu ve ünlerine ün katacak yapımı yaptılar. Heidi. Benim hiç sevmediğim bir seri olsa da Heidi dünya çapında çok popüler bir yapımdı. Bu yapım sinema filmi değildi, uzun bir seriydi ama kendilerine kanıtladıkları yapım buydu. Aslında Heidi bir proje başlangıcıydı.
Projede dünya çocuk edebiyatından çok sayıda klasik eserin T V animasyon serilerine hazırlanmış olması gerekiyordu. Miyazaki bu serilerden beşinde sahne dizaynı, sahne organizasyonu gibi değişik görevler aldı. En sonunda bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında senaryosunu kendisinin yazıp yönettiği Kei Shonan Conan isimli televizyon serisini yaptı. Daha sonra da Lupin Sensei, Cagliostro no Shiro isimli film çıktı ve film büyük bir gişe başarısı elde etti. bin dokuz yüz seksen bir yılında Meitantei Hozumizu isimli televizyon serisini çıkarttı. Bu seri Sherlock Holmes'u anlatıyordu. Sherlock Holmes'un yazarının varisiyle yaşadığı sorun nedeniyle bu projeye üç yıl ara verdi. Aradaki bu anlaşmazlık çözüldükten sonra seriyi başka bir ekibe devretti Miyazaki. Çünkü bir daha televizyon için dizi hazırlamama kararı almıştı. Bu kararı aldıktan tam üç sene sonra yani bin dokuz yüz seksen dört yılında onu dünyaca ünlü yapacak olan Rüzgarlı Vadi isimli yapımı piyasaya sürdü. Çok fazla ödül alan filmde dev böceklerle dolu zehirli ormanların her yeri kapladığı bir dünyada mücadele eden bir prensesin maceralarını izlemiştik. Miyazaki endüstrileşmenin insanoğlunun sonunu getireceğine inanıyordu. Daha sonra eski arkadaşıyla beraber bin dokuz yüz seksen beş yılında Stüdyo Ghibli isminde bir animasyon stüdyosu kurdular. Stüdyonun ilk filmi bin dokuz yüz seksen altı yılında piyasaya sürüldü. Bu filmin adı da Gökteki Kale'ydi. Daha sonra bin dokuz yüz seksen sekiz yılında hikayesini kendisinin yazdığı Komşum Totoro'yu çıkarttı. Daha doğrusu Komşum Totoro filmini yönetti. Komşum Totoro eski filmleri kadar gişe başarısı elde etmese de animasyon klasiklerinden biri olarak alınıyor. Japon Ulusal Yayın Kuruluşu'nun yapmış olduğu bir ankette Totoro tüm zamanların en çok sevilen Japon filmleri kategorisinde ikinci sırada yer aldı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Küçük Cadı Kiki isimli yapımı sergiledi. Bu döneme kadar gişede en çok başarıyı sağlayan yapımı buydu. Böyle başarılı şeyler yapmak Miyazaki'yi durdurmuyordu. Aradan üç sene geçtikten sonra tüm zamanların en çok hasılat yapan Japon animasyonunu çıkarttı. Filmin adı da Kırmızı Kanatlar'dı. Bilinmeyen bir nedenle domuza dönüşmüş olan Marco adlı bir pilotun hava korsanlarıyla olan mücadelesini anlatıyordu bu film. Uçaklar ve uçuş teknikleri konusundaki bilgilerini filme çok iyi yansıtmıştı Miyazaki. Filmin en çok beğenilmesinin sebeplerinden birisi de buydu. İnsanlar uçarken yaşanan heyecanı hissediyordu filmde. Bunu izleyiciye o kadar güzel yansıtmıştı ki çok olumlu tepkiler aldı. bin dokuz yüz doksan beş yılında Yüreğinin Sesi adlı filmin senaryosunu yazdı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Prenses Mononoke'yi piyasaya sürdü. Prenses Mononoke Japonya'da gişe rekoru kırdı. Gişe hasılatı tam yüz elli milyon dolardı. Bu dönemde gişe hasılatında liderliği koruyan bir film vardı. Adı da E T. Bu rakamla onu bile geçmeyi başarmıştı. Tüm yerli yabancı filmler arasında birinci sıraya yerleşen yapım, Japon animasyonlarının tüm dünyada artan popülaritesine de katkıda bulunmuştu. Aralarında Japonya'nın Oscar'ı sayılan Japon Akademi Ödülü de dahil olmak üzere birçok sayıda ödül aldı yapım. En iyi yabancı film Oscar'ı dalında da Japonya'yı temsil etti. Sene iki bin bir yılını gösterdiğinde de onu kariyerinin en üst noktasına taşıyacak filmi piyasaya sürdü. İşte bu sene çıkan film benim onun yaptığı en sevdiğim film, Ruhların Kaçışı. Yine bu filmi çıkarttığı zaman bir rekor kırdı.
Prenses Mononoke'den sonra yeni bir başarıya imza attı. Filmdeki başarısı sadece bununla sınırlı kalmadı. Aynı zamanda Berlin Film Festivali'nin tarihinde de bir ilk yaşandı. Başlangıcından beri ilk defa bu ödül bir animasyon filmine verilmişti. Daha sonra da Amerikan Sinema Akademisi tarafından verilen en iyi animasyon Oscar'ın da sahibi oldu. Bu başarıları sayesinde tüm dünyada büyük bir gişe başarısı elde etmişti bu film. Aradan üç sene geçtikten sonra iki bin dört yılında Haru'nun Yürüyen Şatosu filmini piyasaya sürdü. iki bin sekiz yılında çıkarttığı Küçük Deniz Kızı Ponyo ismi filminde gelişen teknolojiye rağmen filmi elle çizimlerle tamamlamayı tercih etti. Bu yapımda da deniz kirliliği ve doğa sevgisi teması işlenmişti. Yapımları her yaştan izleyiciye hitap edebiliyor. Benim Miyazaki'nin yaptığı filmleri sevmemin en büyük sebeplerinden biri, çocukken izlediğim zaman beğendiğim filmleri tekrar izlediğim zaman daha farklı şeyler anlayıp tekrar beğeniyorum. Her yaştan bütün kesime hitap edebilmek büyük bir başarı bana göre. Ve filmleri şu anda tekrar tekrar izlediğim zaman da sıkılmıyorum. Aynı heyecanla izlemeye devam edebiliyorum. Bu videoyu yaparken en çok dikkatimi çeken şey şu oldu. Adam sürekli kendi başarısını egale ediyor. Ben bir şeyleri başardım, bu benim için yeterli, ben bir yere geldim noktasına düşünmemiş hiç. Sürekli kendi kırdığı rekorları kendisi tekrar egale etmiş. Zaten animelerin babası olarak nitelendirilmesinin en büyük sebepleri de budur büyük bir ihtimalle. Her yeni çıkarttığı filmde izleyicileri heyecanlandırabilen, kendisine çeken, ilgi duyduran bir şeyler yapmış. Aslında bu videoda filmlerinin konularına değinmeyi düşünüyordum ama her bir filmi için ayrı ayrı video yapmaya karar verdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu video da buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.